Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte video çekiyorum. Bu arada bu benim ilk videom arkadaşlar. Bu videom birazcık kısa olacak ama yine de çekeceğim. Ve bu benim ilk videom arkadaşlar. Aslında ben kanal açmak çok istiyordum arkadaşlar. Ama bir türlü açamıyordum işte. Ona sebep hep açmak istiyordum. O yüzden açamamıştım. Ve sonunda açtım arkadaşlar. Ve benim bir hayranım var. O da LPS Macarons TV ve Fırıldak. Onları çok seviyorum arkadaşlar. Ve bu arada size minişlerimi göstermek istiyorum arkadaşlar. İşte minişlerim böyle. Arkadaşlar bu videoyu çok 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 kısa yapmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü bu benim ilk videom olacak. Görüşürüz.